Meme, karın, bel, yani bu bölgelerle ilgili birçok estetik ihtiyacı olan insanlar var. Ama aynı anlamda kol, bacaktan da rahatsızlıkları olan kişiler oluyor. Kolda genetik olarak bazı insanlar özellikle büyük memeyle de birlikte olarak yağlı bir üst kol yapısı olabiliyor. Bu kendi zayıf da olsa üst kolları iri olabiliyor. Bu durumda yapılan sporla da bu iriliğin azalması değil, daha çok bilakis kas da gelişince daha da artmasına neden oluyor. İşte bu bölgede üst koldan çepeçevre yağ alarak kolu inceltmek mümkün. Bunu yaptıktan sonra da bir ay kadar kol korsesi kullanımından sonra çeşitli masajlar ve bu sefer yine kol kaslarının güçlendirilmesiyle güzel sonuç elde etmek mümkün. Tabii bir de şu durum var. Bu gibi hastalarda bütün vücutta kilo olup da işte tüp mide, işte balonla mide şey küçültme gibi çeşitli ameliyatlar olunduğu zaman kolda yağ dokusu kaybı oluşuyor ve sarkmalar oluşuyor. Dirsekten koltuk altına kadar oldukça sarkık bir deri yapısı ve yağlı bir deri yapısı oluyor. Bu durumda yağ alma işlemi yapamayız. Yaparsak daha kötü bir görüntü oluşur. O zaman deriyle birlikte yağ dokusu alınıyor. Tabii bu yapıldığı zaman da kolun arkasında kalacak bir çizgi şeklinde iz oluyor. İşte bu izin de artık bir tercih yapılması gerekiyor. O iz mi yoksa sarkan kol mu? Buna göre hani karar vermek lazım. Genel olarak bacak bölgesinden de bahsedersek, bacakta da yine uyluk içi dediğimiz bacağın üst bacağın iç kısmında sarkmalar ki buradaki deri oldukça incedir. Yani normal kilodaki bir kişide bile zaman içinde sarkabilir. Ciddi kilo verenlerde çok daha fazla sarkma oluşuyor. Onlara hem kasık bölgesinden hem bacağın iç kısmından ve arkasından yağ ve deri dokusu birlikte alınarak bacak germe ameliyatı yapabiliyoruz. Bu izler genellikle kilot çizgisinde kaldığı için ve genellikle o bölgenin açık olarak gezilmesi çok gerekmediği için daha kolay hani tolere edilebiliyor. Tabii iz tedavisi de güzel uygulanırsa sonuçları da mutlaka iyi olur. Başka neler var? Bacakta yağ aldığımız bölgeler var. Kalçaları biliyoruz. Bacak içinde yine yağlanma olabilir. Diz içlerinde olabilir. Bu bölgelerden yağlanma alır, yağlanma bölgelerinden liposuction'la yağ alıp bacak şekillendirilebilir. Ayrıca bacağın diz içinden aşağı doğru e, giden kısmında kemiğe, kemikteki bazı eğriliklere bağlı olarak o bacak dediğimiz durum olabilir. Yani çarpık bacak dediğimiz. Yine o durumda da e, tabii bir takım ortopedik ameliyatlar da var ama bunları tercih etmeyen kişiler için e, o içerideki e, e, açıklığı kapatmak için vücudun çeşitli bölgelerinden alınan yağ dokusu enjekte edilebilir. Böylece daha düzgün, etek giyile, giymeyi kolaylaştıran bir bacak görüntüsü elde etmek mümkün olur.